Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Gusül abdesti alırken küpe takmak gerekir mi? Küpe takmayacak olsam abdestim olmazdı. Kulağınıza küpe takmadığınız zaman deliklere suyun girdiğine eminseniz küpe takmanız gerekmez. Küpe takmak zorunludur diyenlerin amacı o deliklere suyun girmesini sağlamak içindir. Küpe takmış olsanız dahi o küpeleri oynatarak suyun girmesini sağlamalısınız. Gusül abdestinin şartı küpe takmak değil, küpe deliğini yıkamaktır. Küpe takıp takmamak konusunda siz karar verin. Velhamdülillah.